Evet, sonunda oldu. Ne oldu? Büyük çalışmamız hazır. Adı ne? Oldu, oldu, oldu. Niye ismi oldu, oldu, oldu? Çünkü artık biz biliyoruz ki bir dilek dilediğimizde o zaten gerçekleşmiş bir halde başka bir frekansta tatlı tatlı salınmaktadır. Peki bu çalışmada biz ne yapacağız? O başka frekanslarda bizim tarafımızdan gerçekleştirmeyi bekleyen o niyetlerimizi, o hayallerimizi madde frekansına çekeceğiz. İşte bu çalışma o. Oldu, oldu, oldu. Yani ben zaten çoktan olduğunu biliyorum. Ama o niyetlerimi, o başka boyutlardaki başka niyetlerimle kendi bedenimin, kendimin frekansını eşleştirmem için bir takım çalışmalar yapmamız gerekiyor. İşte bu çalışma onu verecek. Yani yine biz biliyoruz ki biz sadece maddeden ibaret değiliz. Yani bizim bir de bütün alemlerde, bütün katlarda ve boyutlarda ruhsal boyutumuz var. Dolayısıyla orada zaman ve uzaydan bağımsız olduğu için, orada uzay, zaman ve mekan olmadığı için onlar zaten gerçekleşmiş halde. Bu bilgiyle, bu bilinçle bütün çalışmaları hazırladık. Ben onların zaten başka bir boyutta var olduğunu biliyorum. O zaman ne yapacağım? Niyetimi, arzumu, irademi, kesin biliş bilgimi ve duygumu birleştireceğim. Bir takım teknikleri doğru uygulayacağım ve sonunda onları kendi frekansımla eşleştireceğim. Ve yine biliyorum ki tüm o niyetlerimin frekansı zaten bende mevcut. Bende paranın frekansı da mevcut. Dilediğim her şeyin zaten frekansı mevcut. Zaten onunla çalışıyoruz. Ne yapıyorum? Onları tek tek aktive ediyorum. Onlara her neyi istiyorsam aktive edip istediğim şeyin frekansıyla eşleştirdiğimde o şey her ne ise o niyetim ya da dileğim ya da arzum bu kata, madde formuna çekiyoruz. Her zaman söylüyorum. Titreşimlerimiz gittikçe artıyor. Yavaş yavaş üst boyutlara doğru istesek de istemesek de çıkıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Yaratım, yani bir şeyi tezahür ettirme, gerçekleştirme sürecimiz de çok hızlandı. Bu da bizim doğal olarak yeni tekniklerle çalışmamızı gerektiriyor. Tam bu nedenle beni çok heyecanlandıran bir çalışma hazırladım. Bu çalışmanın bir kısmını kendim hazırladım, bir kısmını bazı kaynaklardan faydalandım. Ne zaman başlayacak? on bir Mart'ta.
on bir Mart sabah sekizden akşam on ikiye kadar bu çalışmayı uygulayabileceksiniz. Niye on bir Mart? Çünkü on bir Mart'ta titreşim hızımızın çok yükseldiği bir gün olacak. Ayrıca çok büyük ihtimalle rezonansın, yani dünyanın kalp atışı dediğimiz Schumann rezonansının da yükselmesi bekleniyor. Dolayısıyla o gün yaratım ya da tezahür ettirme gücümüz çok olduğu için ben o gün bir meditasyonla başlayacağım. Yani siz o gün bu çalışmayı aldığınızda her bir niyetinizle ayrı ayrı o meditasyonu dinleyebilirsiniz. Ama tabii ki o gün özellikle dinlemenizi de önereceğim. Tekrar ediyorum. Sabah sekizden akşam on ikiye kadar. Ben size büyük ihtimalle akşama doğru bir saatte atacağım. Belki dört, belki beşte. Ama siz ondan önce zaten o gün niyetlerinize, dileklerinize odaklanmış olarak o günü geçirmeye dikkat edin. Farkındalığınıza dikkat edin. O gün odağınızın mümkün olduğu kadar pozitif şeylerde kalmasına özen gösterin. Sizi seviyorum.